Bu videoda Arthur'la Doğu'nun Efsanesi çantasını alma serisine başlıyoruz. Arthur'la bu çantayı alabilmek için ilk önce diğer 6 çantayı üretmeliyiz. Her gün bir çanta üreterek ilerleyeceğiz ve 7 günün sonunda çantayı almış olacağız. İsteyen videodaki ve yorumdaki linkten bu seriyi tek part olarak da izleyebilirler. Shorts videosunda tek part olarak sığdıramadığımdan burada bölerek anlatıyorum. Doğunun Efsanesi çantası ne işe yarıyordu? Çantamıza her eşyadan 99 tane koyabilme olanağı sağlıyordu. Uzun, keyifli ve bol bol avlandığımız bir video olacak. Hazırsanız başlayalım. Çantaları liste sırasına göre üreteceğim. Üretime başlamadan önce bizim kamp aşçımız Simon Pearson'a birkaç alet edevat almamız ve kamp alanında birkaç upgrade yapmamız gerekli. Çünkü tüm çantaları bize Pearson üretecek. Bunu da bağış kutusunun yanındaki defterden yapacağız. İlk önce ilaç vagonunu yani Strauss'un vagonunu geliştiriyoruz.
Ellen, we are gonna be okay.
I know, sir.
And enough with the sir. This ain't the army. We win our fights.
Sonra da Pearson'a Leather Working Tools yani deri işleme ekipmanı alıyoruz. Bu işlemleri yaptıktan sonra ilk üreteceğimiz çanta olan tonik çantasının kilidi kalkıyor ve çanta için gerekli malzemeleri görebiliyoruz. İhtiyaç listemiz kusursuz geyik postu, kusursuz bak geyiği postu ve kusursuz elk geyiği postu.
Very into my crafting at the moment, Mr. Morgan. I'm very happy to make you something if you bring me the right material.
Yani 3 boy geyik avlayacağız. Hepsinin kusursuz ve 3 yıldızlı postu olması gerekiyor.
I reckon I need to get my hands on some.
En küçük ve orta boy geyiği ben bu konumdan avladım. Haritanın da birçok konumunda bulabilirsiniz. 3 yıldızlı beyaz kuyruklu geyik olarak geçen geyiği buluyorum. Kafadan tek atışla avlıyorum. Postunu alıp atıma yüklüyorum. Yine aynı konumda biraz daha dolanıyorum ve ikinci avımı da buluyorum. Beyaz kuyruklu bak olarak geçen geyik. Onu da kafadan tek atışla avlıyorum. Postunu alıp atıma yüklüyorum. Şimdi sıra elk olarak geçen büyük geyikte. Onun için Strawberry tarafındaki ormanlık alana gidiyorum. Orada elk cinsleri bol bulunuyor. Herhangi bir 3 yıldızlı elk avlamanız yeterli. Buluyorum 3 yıldızlı elk geyiğimi, kafadan tek atışla avlıyorum.
Giddy up.
Postunu alıp atıma yüklüyorum. Şimdi gidip çantayı üreteceğiz. Kamp alanımıza dönüyoruz ve Pearson'a gidip avladığımız derileri bağışlıyoruz.
Really need you boys to get out there and hunt. <clears throat> Supplies are low. Good job, Mr.
Sonra upgrade kısmına girip çantalar seçeneğinden tonik çantamızı alıyoruz.
Morgan. How are you on space in that bag?
İlk çantamız hazır. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
You'll need to bring me the right materials first, Mr. Morgan.